Ormanları yakıp yok eden yangınlarla mücadele sürüyor. Öyle ki onlardan biri yanan minibüsten, diğeri ise gösteri uğruna atılan havai fişekten çıktı. İzmir'de 3, İstanbul'da 1 gözaltı var. Günün en acı haberi ise Osmaniye'den geldi. İşte canları, hayatları saatlerce tehdit altına alan orman yangınlarında son durum.
Felaket. Söndürme imkansız.
Biri söndü, diğeri başladı.
Ben böyle bir şey görmedim bak. Bu tarafa komple sardı etrafı.
Alev kapanında herkes birbirinin yardımına koştu.
Abi geliyorum geliyorum. Şunu söndür söndür. Söndür onu. Kaç kaç kaç.
20 yaşındaki orman işçisi bölgeden bölgeye koşarken yaşanan kazada can verdi.
İnşallah burada kimse yoktur.
İzmir'de bu çaresizliğin nedeni iddiaya göre seyir halinde alev alan bir minibüstü. Önce minibüs, sonra ağaçlar, ardından da Buca ve çevresi alev aldı.
Biz onu söndürmeye çalıştık. Yok. Bu tarafa komple sardı etrafı.
Bölgede yaşayanlar işini gücünü bıraktı, önce canının sonra da komşularının yardımına koştu.
Allah razı olsun mahallede. Hayvanlarımızı kurtarmaya geldiler.
Canlar, hayatlar saatlerce tehdit altındaydı.
Abi hayvan var hayvan. Ha oğlum. Ev yandı ev. İnşallah burada kimse yoktur. Abla.
Sonunda yangın zor da olsa kontrol altına alındı. Bölgenin bu anları yaşamasına neden olan minibüsün sürücüsü, sahibi, hatta son tamirini yapan egzoz ustası gözaltına alındı. Günün en acı haberi ise Osmaniye'den geldi. Hasanbeyli'de arazözle yangından yangına koşan ekipler zorlu arazide kaza yapıp devrildi. 20 yaşındaki genç orman işçisi Adem Nazım Demirel şehit oldu. Kazada yaralanan 4 işçi ise hastanede tedavi altında. Tüm Türkiye bu acıları yaşarken bir maganda iddiaya göre gösteriş yapayım derken havai fişekle Maltepe'yi ateşe verdi.
Ben dedim yakma. Burası başıbüyük ormanı. Yanında bir bayanla. Bayan için yakmış zaten.
Ekipler önce bölgede korku dolu anlar yaşatan yangını söndürdü. Sonra da o şüpheli yakalanıp gözaltına alındı. Kahramanmaraş'ta yangınla mücadele sürerken kabus gibi 2 gün geride bırakan Çanakkale'de yaralar sarılmaya başladı.